Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GLS 4 oynayacağız ve bugün sizlere GLS 4'ün şifresinin yanlış olduğunu açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi GLS 4 nedir? GTA 4'ün telefona uyarlanmış fan yapımı bir oyunu arkadaşlar. R User Games gene. Şimdi hemen girelim. İlk görevini yapacağız. Gene bakın R User Games. Evet, çok güzel bir oyun. Yani indirebilirsiniz. Sosyal kulüp falan var. Options falan filan. Start. Evet, açılıyor şu an. Açılış ekranında HD fark ettiyseniz. Tabii ben şunu şuraya alayım da. Bildiğiniz GTA 4'ü. Evet, burada bakın GTA 4'ün şeyini yapmışlar. Neyse buraya geçeceğim. Evet. İşte burası yapmışlar. Şimdi bu ilk görevi yapınca bir lisans key istiyor arkadaşlar. Şimdi ilk görevi yapacağım. GTA 4 oynayanlar bilir. Roman çok küfür ediyor ya. Arkada müzik çalıyor. İnşallah telifli değildir. Telif yemek istemiyorum. Evet, gidiyoruz. Evet, buraya gelince arkadaşlar burada oka basalım. Evet, burada bir lisans key istiyor. Bakın buraya user 2019, yani bunun şifresi user 2019 diyorlar. Bakın user 2019 arkadaşlar. Basıyorum, olmuyor. Basıyorum gördüğünüz gibi. Hatta Basıyorum basıyorum olmuyor bakın. Şifre yanlış arkadaşlar. Bunun şifresini yanlış söylüyorlar. Bakın user 2019 yazıyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Evet, bunu söylemek için çektim. Ve bay bay.